Bakalım. O ne?
Bilet.
Neye bineceksin şimdi?
Uçak.
Heyecanlı mısın?
Evet.
<laughs> Hadi gidelim o zaman.
Vay be, bu yaşta uçağa binilir mi ya? Bu kadar da olmaz. Değil mi?
Kim istediği için uçağa biniyoruz? Bana bir şey sormuştun.
Ben istiyorum.
Evet, bana bir şey sormuştun, hatırlıyor musun?
Ne?
Allah benim dualarımı kabul eder mi anne demiştin, hatırlıyor musun? Uçağa binmek istediğin için. Bakalım kabul eder miymiş? İnşallah eder.
Uçağı 208A numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır.
Bizim uçaktan bahsediyor. Evet.
Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur.
Artık uçağı almaya başladılar. Herkes yavaş yavaş binecek. Biz teyzenleri bekleyeceğiz ama, tamam mı?
Attention please. Pegasus Airlines flight number PC24022 Gaziantep is ready for departure.
Şuradaki uçak var ya. O bizim uçağımız. Şu köprünün içinden bak, görüyor musun? Şimdi insanlar gitmeye başladı. Oradan biz de gideceğiz.
Passengers are requested to proceed to gate number 2.
Ya.
C 2000 Antalya 410A
Hadi hadi hadi.
Diyorum ki Allah Teala diyor ki sen bana gel yeter ki ben sana gönderirim.
nolu çıkış kapısından uçağa
<laughs> Konuştunuz mu ki?
Gaziantep mi dedi, yanımızdan koşarak gidiyor. Dedik evet, tam bekletirim dedi.
<laughs> El salla kameraya. Çekmeyin, çekmeyin, çekmeyin. Nereye gidiyorsunuz Bulut Yiğit Bey? Nereye gidiyorsunuz?
Cabin crew slide armed and cross check.
Korkuyor musun? Hiç mi korkmuyorsun? Tamam. Hareket ettik. Şimdi piste doğru gidiyoruz.
Niye karanlık oldu?
Uçak kalkarken ışıklarını kapatır o yüzden.
Dışarıyı daha rahat görürsün.
Dışarıyı da daha rahat görürsün. Bak dışarıda ne var? Kocaman uçaklar var. Peki en kocaman uçak kiminki? Seninki değil mi? <laughs>
Anne küçük bir uçağım vardı ama kırıldı değil mi?
Evet anneciğim. Olsun, yenisini alırız.
Ve tamam.
<laughs> Ne zaman? Bilmiyorum. Bak uçağın kanadını görebiliyor musun sen oradan? Bak şuradaki camından bak dışarıya.
Wow.
Şuradan bak, öne bak. O bizim uçağımızın kanadı. Gördün mü?
Tamam.
Tamam mı? Tutmayayım mı elini? Tamam.
Şimdi kapatabilir miyim değil mi?
Aa, kapatamazsın. Ben sana söyleyene kadar kapatamazsın anneciğim.
Uçuyoruz.
Daha uçmuyoruz. Daha yerdeyiz hala. Şimdi piste girdik, birazdan hareket edeceğiz.
Hareket ediyoruz zaten.
Evet, hareket ediyoruz zaten de kalkmadık daha, yeryüzündeyiz hala. Öf be. Bu uçak da çok bekletiyormuş değil mi?
Aa, bu bizim uçağın kanadı mı?
Evet, o bizim uçağın kanadı. Biz de bakalım. O bir Pegasus, biliyor musun? O kanadın üstünde bir resim var ya. Beyaz resim. Kanatları olan at. Yani Pegasus.
Uçmaya başlıyorum. Baba uçmaya başlıyoruz.
Hı hı. Yap oğlum.
Rahatsız olabilirler anneciğim, tamam mı?
Bir yapma, bir yapma, bir yapma, yapma.
<laughs> Onu yapma, bunu yapma, değil mi?
Şunu yapma, şunu yapma, şunu yapma.
<laughs> Bir daha say bakayım. Bir daha sayar mısın? Lütfen, lütfen.
Bunu yapma, bunu yapma, bunu yapma.
<laughs> Böyle çocukluk mu olur? İsyan de. Uçak kalkınca hepsini yapabileceksin. Ama şimdi kalkana kadar biraz sabırlı olman gerekiyor. Yaklaşık 5 dakika. 10 mu? O kadar sürer mi dersin?
Ben de sıkılıyorum.
Oy. Oy. Tontiş. Ne yapıyoruz?
Uçuyoruz.
Gerçekten mi?
Evet.
Artık kalkmaya hazır mıymışız?
Bir tane daha uçak geldi olur.
Şimdi kapatabilir miyim?
Hayır oğlum, şimdi değil.
Hayır, şimdi değil. İşte kalkınca anneciğim, tamamen kalkınca.
Sen yaslan arkana bakayım.
Şuna çizmiş gibi.
Tamam, onu elimizi sürmeyelim şimdi. Bak bir sürü uçak şu an sıra bekliyor, görüyor musun? Hepsi kalkmak için sıra bekliyor.
Evet, yaslansın.
Çok iyi yaslan arkana.
Uçuyoruz.
Şimdi olur mu?
Ne olur? Olmaz anneciğim. Bak bak kalktık artık. Gel. Artık gökyüzüne doğru kalkıyoruz, tamam mı?
Daha değil.
Kalk.
Daha değil. Tekerler yerde.
Yerde mi?
Şimdi. Evet.
İşte kalktık. Bak artık her şey çok küçük gözükecek camdan bakınca.
Kalk. Ay, ne oluyor?
<laughs> Bak bulutların arasına girdik. Ne kadar çok bulut var, gördün mü?
Şimdi açabilir miyim?
Bekle oğlum.
Bitmedi anneciğim. Daha kalkıyoruz. Hala çok yükseğe çıkıyoruz.
Ayağı çok güzel.
Evet.
Güneş çıkacak.
Ay.
Bulutların üzerine çıktık, gördün mü? Her yer bulut, beyaz beyaz.
Şimdi olur mu? Ya ne zaman olacak ya?
Ya sen bulutlara baksana aşağıya. Görüyor musun?
Wow, tepeye çıktım.
Evet, bulutların da üstüne çıktık. Güneş doğuyor, gördün mü? Artık sabah oluyor.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Uçak yolculuğu çok mu sıkıcıymış?
Hayır.
Değil mi?
Yok.
Bak dışarıda neler var, bakalım mı beraber? Bak görebiliyor musun? Uçağın kanadını da görebilirsin buradan. Aşağıda evler var, tarlalar var. O tarlalarda acaba ne yetiştiriyorlar? Sence ne yetiştiriyorlardır? Evet, kimse kalmadı uçakta. Bir biz mi kalmışız?
Teyzemler evmiş ha.
İnmiş ha? <laughs> Evet inmiş. Nasıl geçti yolculuk?
Ama nerede?
İlerideler.
İleride mi?
Evet. Nasıl geçti yolculuk?
Çok, çok kötü.
<laughs>
Uçağı beğenmedim ben. Kulaklarım da.
Kulakların çok acıdı biliyoruz anneciğim.
Ama o birazcık hasta olmanla alakalı.
Evet anneciğim, hasta olduğun için acıdılar.
Yoksa acımazlar. Yoksa zaten ilk de acımamışlardı biliyorsun. Bir de sen bir şeyler yemedin. Yeseydin olmayacaktı öyle.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain.